Evet sevgili öğrenciler, Türkçe dersiyle karşınızdayım. Ee, bugün videomu e, de, e, yatay şekilde e, çekmeye çalıştım. E, bakalım bu videomuz nasıl olacak, daha mı iyi olacak, daha mı kötü olacak şu an bilemiyorum. Video çektikten sonra ve yayına, yayınladıktan sonra sizlere bunu daha sonra soracağım. E, tabii ki bu videoyu çektiğimde eğer ki e, öğrencilerimizin büyük kısmı bunu e, videonun E, yanlış formatta olduğunu düşünebilir. E, o zaman izleyemediğini söyleyebilir, söylerse eğer biz daha sonra öğrencilerimle yazışacağız. E, daha sonra e, bunun eğer ki e, izlenemiyorsa ne yapacağız? Dikey modunda e, çekim yapmaya çalışacağım. Şu an yatay modda çekim yapıyorum. Hatta yazılarımda biraz büyük yazdım ki daha iyi okunabilsin diye. Öncelikle konumuz iş, oluş, hareket e, bildiren kelimeler, yani fiiller, yani eylem. İş, oluş, hareket fiilleri. Çocuklar iş olacak, oluş olacak, hareket olacak. Yani e, bir cümlede iş, oluş, hareket e, fiili, eylemi, kelimesi, o sözcüğü yoksa o cümle cümle değildir. Yani ben pazara diye bir cümle olmaz. Bu cümle eksiktir. Yani pazara gittim mi gitmedim mi karar ver. Veya babam çarşıya diye bir cümle olmaz. Babam çarşıya gitti. Çocuklar tek kelimelik cümleler de vardır. E, iki kelimelik de vardır, üç kelimelik de vardır. Mesela tek kelimelik cümle gittim, öldü, tuttu, bağladı, yakaladı. Bunlar tek kelimelik e, cümlelerdir. E, iş, oluş, hareket bildiren kelime olursa eğer, yani fiil, eylem olursa cümle tamamlanmış olur. Evet, konumuza devam ediyorum. Çocuklar bu konuyu e, ben canlı yayında da anlatmaya çalışacağım. E, çünkü canlı yayında öğrenciler bazıları katılamıyor. Çünkü büyük çoğunluğu katılamadığı için bu e, videoyu çekmek zorunda kaldım. Bu videoyu e, canlı yayında da anlatmaya çalışacağım. E, YouTube'da şu an bu videoyu yayınlayacağım ki daha sonra tekrar tekrar izleyebileceksiniz. E, konumuz fiil, eylem, iş, oluş ve hareket bildiren sözcüklere fiil yani eylem denir. İş fiilleri. Çocuklar üç tane fiil çeşitimiz var burada göreceğimiz. İş fiilleri var, oluş fiilleri var. Bir de hareket yani durum fiilleri var. İş, oluş, hareket. İş, oluş, hareket fiilleri var. İş fiilleri nesne alabilen fiillerdir. Çocuklar bu ne demek yani nesne alabilen fiillerdir? Anla, ilk başta bu biraz size garip gelebilir. Nesne ee, yani bir cümleye ne yapıyoruz? Neyi kelimesini soruyoruz. Neyi? Bakın nesne alabilen fiillere iş fiilleri denir. Neyi? Bakın şimdi mesela şimdi babam odamızı boyadı.
Neyi boyadı? Neyi boyadı? Babam odamızı boyadı. Neyi boyadı? İş fiilidir. Eğer ki cevap neyi kelimesi yani odamızı burada varsa eğer bu nesne oluyor. Neyi kelimesi yani cevabını, cevabı bu cümlede varsa o zaman bu fiil boyadı fiili iş fiili adını alıyor. İş fiili adını alıyor. Yani cümleye neyi boyadı, neyi tuttu, neyi yakaladı diyeceğiz. Eğer ki o nesne varsa o zaman ne oluyor? Bu e, fiil iş fiili adını alıyor. Şimdi bir de tek başına e, tek başına da iş fiili olabilir. O zaman önüne gizlice onu yazıyoruz. Yani diyelim mesela kelimemiz yedi. yedi. Onu yedi. Onu tuttu. Onu sarardı. Onu tamir etti. Onu yırttı. Çocuklar eğer ki onu şu tek e, tek kelimelik cümlelerde önüne onu yazdığınızda anlamlı bir cümle oluyorsa iş fiili adını alıyor. Yani onu yedi. Oluyor mu? Oluyor. O zaman bu iş fiili. Onu tuttu. Evet, onu tuttu. Oluyor. Demek ki iş fiili. Onu sarardı. Onu sarardı ne? Onu sarardı diye bir, diye bir kelime yok, bir cümle yok. O yüzden sarardı kelimesi iş fiili değil. Bakın iş fiili, iş fiili. Onu e, önüne onu yazdığımızda, gizlice onu yazdığımızda cümle anlamlı oluyorsa iş fiili adını alıyor. Onu tamir etti. Bak, onu tamir etti. Demek ki cümlemiz anlamlı. O zaman bu ne oluyor? İş fiili. Onu yırttı. Bakın onu yırttı. Kağıdı yırttı. Onu yırttı. Oluyor mu? Oluyor. O zaman bu da ne oluyor? İş fiili adını alıyor. Bir daha okuyorum. Tek başına da iş fiili olabilir. O zaman önüne gizlice, çaktırmadan, düşünerek, düşüncemizle onu yazıyoruz. Eğer ki önüne onu alabiliyorsa, yani cümle onu yazdığımızda anlamlı oluyorsa iş fiilidir. Cümle onu onu e, kelimesini önüne alamıyorsa, yani cümle anlamlı olmuyorsa iş fiili değildir. Diğer sayfaya geçiyorum. Evet çocuklar, diğer fiil çeşidimiz oluş fiilleri. Oluş. Bir şey oluyor yani. Bir şeyler oluyor. Kendiliğinden oluyor. Zamana bağlı olarak oluyor. Oluş fiilleri. Bir şeyler oluşuyor. Oluş fiilleri zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşen fiillerdir. Yani insanlar bir şey yapmıyorlar burada. Yani kendi kendine oluyor gibi. Zamana bağlı olarak zamanla kendiliğinden gerçekleşen fiillere oluş fiilleri adı veriliyor. Onu sözcüğünü almazlar. Oluş fiilleri onu sözcüğünü almazlar. Onu sözcüğünü zaten alıyorsa neydi?
Daha önce görmüştük. İş fiiliydi. İş fiilleri ne yapar? Onu sözcüğünü alırlar. Oluş fiiller ise onu sözcüğünü almazlar. Hava iyice kararmıştı. Onu kararmıştı. Bakın nesne yok burada. Hava iyice kararmıştı. Şöyle kararmıştı. Doğal olarak kendi kendine zamanla kararıyor. Hava karar, yani güneş batıyor. E, güneş batıyor. Ne oluyor? Hava karanlık oluyor. Hava iyice kararmıştı. Kendi kendine olduğu için bu oluş fiilidir. Kendi kendine olur oluş fiilleri. Çocuğun boyu uzuyor. Çocuğun boyu zamanla uzuyor. Yani çocuk da boyunu çekmiyor, sağa sola çekmiyor, itmiyor. Ee, kendi kendine zaten uzuyor. Zamanla insanların boyu, çocukların boyu zamanla uzar. Bu da oluş fiilidir. Kendiliğinden olur. Çocuğun boyu uzuyor. Çocuğun boyu uzuyor. Oluş fiilidir. Dedemin saçları ağarmıştı. Bakın dedemin saçları ne yapıyor? Dedem o saçlarını ağartmak için herhangi bir şey yapmıyor. Dedemin saçları zamanla, zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşiyor. O yüzden ne oluyor? Bu fiilde oluş fiilidir. Kendi kendine oluyor. Zamanla oluyor. Adı üstünde oluyorsa, oluş oluyorsa oluş fiili adını alıyor. Birbirine bağlantı kurabilirsiniz. Kendi kendine oluyor. Zamanla oluyor. Akşama doğru iyice acıktılar. Akşama doğru iyice acıktılar. Bakın çocuklar, onu acıktılar olmaz. Onu acıktılar cevabı olsaydı o zaman iş fiili olurdu. Burada gördüğünüz gibi oluş fiili olduğunu nasıl anlıyoruz? Onu eklediğimizde olmuyor. Bakın akşama doğru iyice acıktılar. Acıkmak ne oluyor? Zamanla oluyor. Kendi kendine oluyor. Yani ben acıkmak için bir şey yapmıyorum. Yani kendi kendine ne yapıyoruz? Acıkabiliyoruz. İnsanların karnı acıkabiliyor. Çünkü içimizdeki besinler ve vitaminler bittiği için ne oluyor? Zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşiyor acıkmak. Acıktılar da oluş fiilidir. Korkuluğun demirleri paslandı. Bakın çocuklar, demirler ne oluyor? Kendi kendine paslanıyor. Zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşiyor. Paslanma meydana geliyor. Ee, biz herhangi bir şey yapmıyoruz. Korkuluğun demirleri paslandı. Zaten buraya onu eklerseniz bir şey olmuyor. Onu paslandı. Neyi paslandı? Böyle bir şey olmuyor. Dolayısıyla bunlar oluş fiillerdir. Diğer sayfaya geçiyorum. Evet çocuklar, son olarak dördüncü sayfamızda hareket, durum fiillerini göreceğiz. Hareket var bakın burada. Hareket var. Hareket ediyor bir şeyler. Hareket, durum fiilleri. İradeye bağlı olarak gerçekleşen ve nesne olmayan fiillerdir. Yani onun sözcüğünü almazlar. İradeye bağlı. Yani insanın e, artık kendi iradesine bağlı, kendi isteğine bağlı. İnsan kendi yapıyor, bir şeyler yapıyor, hareket ediyor. Canlı kendi istiyor, canlı hareket ediyor. İradeye bağlı olarak gerçekleşen ve nesne olmayan fiillerdir. Yani onun sözcüğünü almazlar. Sandalyeye oturdum.
Onu oturdum olmuyor. Sandalyeye oturmak e, kendiliğinden mi oluyor? Yok. Kim yapıyor bunu? Ben oturdum. Bakın ne oluyor? E, iradeye bağlı. Sandalyeye oturuyorum. Yani hareket ediyorum. Kendim oturuyorum. O zaman ne oluyor? Hareket durum fiili adını alıyor. Bakın onu oluyor mu? Onu oturdum olmuyor. Kendiliğinden gerçekleşmiyor. E, ben yapıyorum bunu. İradeye bağlı. Hareket durum fiilleri oturdum. Erkenden uyumuş. Bakın o kendi isteğiyle uyumuş. Kendi uyumuş. Onu uyumuş olmuyor. Kendiliğinden gerçekleşmiyor. Ee, kendi iradesiyle uyuyor bu kişi. İradeye bağlıdır. Hareket durum fiilidir. Bebek ağladı. Bak bebeğin ağlaması da ee, iradeye bağlı. Yani bebek kendi ağlıyor. Bebek kendi ağladığı için ne oluyor? Bu da hareket durum fiili. Zaten ağlarken ne yapıyor? Zaten hareket ediyor düşünebilirsiniz. Bakın oturuyor, hareket ediyor, uyuyor, hareket ediyor, uyuyor. Ne yapıyor? Gözünü kapatıyor. Gözleri kapatınca ne oluyor? Hareket etmiş oluyor. Ee, ağladı, ağlıyor. Ba- babam koltuğa uzandı, uzanıyor, hareket ediyor. Çocuklar, Emine okula gitmiş. Bakın Emine kendi isteğiyle gidiyor okula. Yani iradeye bağlıdır. Yani kişi kendi e, hareket ediyor. Kendi istiyor, kendi yapıyor. Kendiliğinden gerçekleşmiyor. Hareket durum fiillerinde e, bir hareket var. Kendi iradeye bağlı var ve onu kelimesi de önüne koyamıyoruz. Yani onu oturdum olmuyor. Onu uyumuş olmuyor. Onu ağladı olmuyor. Onu uzandı olmuyor. Onu gitmiş olmuyor. Çocuklar hareket fiiliyle oluş fiillerini e, bir daha mesela kısaca söylüyorum ben size. Oluş fiillerinde zamana bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşen fiiller e, oluş fiilleridir. Yani havanın kararması, sonra çocuğun boyunun uzaması, dedemin saçlarının ağarması, akşama doğru iyice acıkmak ve demirlerin paslanması oluş fiilleriydi. Hareket durum fiilleri ise iradeye bağlı, yani bir kişinin kendi isteğine bağlı, o canlının isteğine bağlı olarak gerçekleşen ve nesne almayan fiillerde, yani onu sözcüğünü almazlar. Hareket durum fiilleri sandalyeye oturdum, kendi oturuyor, kendi isteğiyle oturuyor, uyumuş, kendi uyuyor, ağladı, kendi ağlıyor, uzandı, kendi uzanıyor, gitmiş, kendi gidiyor. Yani iradeye bağlı, isteğe bağlı. Dersimiz burada sona ermiştir. Sizlere iyi günler diliyorum.